Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz kas sistemi. Şimdi vücut geliştirmeyle işte fitnessle uğraşan kişilerin neredeyse hepsinin en çok merak ettiği bölüm bu. En çok ilgilendikleri nedir? Kas kütlelerini arttırmak, işte daha iyi görünmek, daha dolgun görünmek veya uğraştıkları diğer sporlarda daha iyi bir hale gelebilmek için merak ettikleri, öğrenmeye çalıştıkları konu. Şimdi kas sistemini birkaç bölümde anlatacağım. Belki iki, belki üç bölüm olabilir, emin değilim. Burada hem hücresel veya moleküler seviyede, daha küçük seviyede kas liflerinin yapısından, işte içlerinde ne var, nasıl hareket ediyorlar, bunları açıklayan teorilerden bahsedeceğim. Hem de daha makro düzeyde işte kasların hareketlerinden, nasıl grup sınıflandırıldığından ve benzeri konseptlerden bahsedeceğim. Bir de son olarak bu ikisini harmanlayıp işte çalıştırdığınız kişiye nasıl yardımcı olabilirsiniz, bütün bu bilgileri onun işine yarayacak bir şekilde nasıl ona aktarabilirsiniz, ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle kas sistemine, kas nedir? Kası tanımlayarak başlayalım. Şimdi aklınıza tutmanızı istediğim bir şey de kası anlatırken ben %90 iskelet kaslarından bahsediyor olacağım. Bizim hareket ettirebildiğimiz, bizim kontrolümüzde olan ve geliştirmeye çalıştığımız kaslardan bahsedeceğim. Çünkü kasları çeşitli şekilde sınıflandırmak mümkün. En önemlilerini, bence en önemlilerini ben yazdım buraya. İlki türüne göre. Şimdi türüne göre baktığınız zaman bahsettiğim iskelet kasları, yani bizim kontrol edebildiğimiz kaslar bunlardan biri. Ama bunun dışında kalp kası, o da farklılaşmış, özelleşmiş bir kastır. Farklı bir kas türü. Düz kaslar dediğimiz kaslar yine farklı bir kas türü. Düz kaslar dediğim işte organlarda bulunan, organların faaliyetini sürdürebilmesini sağlayan, işte artık gıdalarını itiyorlar, her ne yapıyorlarsa buna olanak veren kas türleri. Şimdi kalp kası ve düz kaslar istemsiz kaslar. Yani bu ne demek? Biz bunların çalışmasını durduramıyoruz, değiştiremiyoruz. Bunlar belli bir ritimde, belli zamanlarda, gerektiği zaman diyeyim, çalışan kaslar. Bizim istemimiz dışında, kontrol edemediğimiz. Ama iskelet kasları bizim kontrol edebildiğimiz, işte şiddetini, aktivasyonunu artırıp azaltabildiğimiz, her ne iş yapıyorsak bunu yapmamızı sağlayan kaslar. Şimdi bu dediğim gibi türüne göre kasları sınıflandırmanın bir yolu. Diğer bir yolu kas liflerinin tipine göre kasları sınıflandırabiliyoruz. Şimdi bu konuda son zamanlarda farklı bulgular oluştu ama ben Genel olarak anlatacağım size. Çok çok aşırı ayrıntıya girmeden genel kabul gören şeylerden bahsedeceğim. Şimdi kas lifinin tipine göre düşünürsek birinci tip ve ikinci tip olarak ikiye ayırabiliyoruz bu kas liflerini. Birinci tip dediğimiz daha yavaş kasılan kaslar olarak da biliniyor. Şimdi bu lif tipinde bol miktarda mitokondri dediğimiz hücrenin enerji üretmesine yarayan ne diyelim ocaklar ya da fırınlar var. Bu birinci tip kas lifleri bu yüzden bol enerji ocağı olduğu için bol miktarda enerji üretebiliyor. Daha uzun süre boyunca enerji üretebiliyor. İşte oksijen kullanıyor ve oldukça etkin bir şekilde kullanıyor ve yaptığımız aktiviteyi uzun bir süre sürdürmemizi sağlıyor. Aklınıza hemen şey gelsin, işte kardiyo egzersizleri gelsin veya uzun süre boyunca dakikalarca bu aktiviteyi sürdürmemizi sağlayan temel tipler birinci tip, yani yavaş kasılan kas tipleri. Bunlar fatik dediğimiz bu yorulma, tıkanma, gücün kesilmeye başlaması faktörüne karşı oldukça dayanıklı. Yani kolay kolay yorulmuyorlar. Böylelikle bizim aktivitemizi sürdürmemize olanak veriyorlar. İkinci tip dediğimiz kas tipleri ise bunun tam tersi, daha hızlı kasılan, yani kuvveti daha kısa bir sürede oluşturabilen, daha fazla kuvvet üretebilen, yani birinci tipe göre, fakat bu kuvveti uzun süre sürdüremeyen, mitokondrileri az olduğu için, belki de hiç olmadığı için uzun süre sürdüremeyen, daha çok patlayıcı güç diyelim, kısa sürede fazla kuvvet üretimi yapmaya yarayan kas lifleri. Bunların da iki tane genel olarak gruplaması var. 2A veya 2X diye. Bunu da şöyle düşünün. Spektrumun bir ucunda işte birinci lif kas lifleri var bu tarafta. Diğer ucunda en sonunda ise 2X var. Yani bu taraf az kuvveti daha uzun süre üretiyor ve daha dayanıklı. Aktiviteyi sürdürebiliyorsunuz. Bu ise daha fazla kuvvet üretebiliyor ama uzun süre sürdüremiyor, yoruluyor. Bunların ikisinin arasında bir yerde de 2A dediğimiz, orta tarafta 2A dediğimiz kas lifleri var. 2A hem mitokondri açısından zengin ama birinci tip kadar zengin değil. Ama hem de birinci tipten daha fazla kuvvet üretebiliyor. İkinci 2X tipi kadar çok fazla kuvvet üretemiyor ama daha uzun süre ürettiği kuvveti sürdürüyor. Yani bunu şöyle düşünün. Vücutta birçok mekanizmada olduğu gibi kas liflerinde de çok güzel bir denge var. Yapacağınız aktiviteye göre, duruma göre, tehlikeye göre veya işe göre siz kendiniz seçemiyorsunuz ama vücut birinci tipi mi kullanayım, ikinci tipi A veya X mi kullanayım, reaksiyonumu nasıl ayarlayayım, güç çıktısını nasıl ayarlayayım diye bunlara karar veriyor ve bunları kullanarak verilen işi yerine getiriyor. Şimdi bu konuda bir parantez açayım. Atletlere bakıldığı zaman çeşitli branşlardan İşte uzun mesafe, orta ve uzun mesafe koşucularında genelde birinci tip kas lifleri olduğu görülmüş. Patlayıcı işte kuvvet gerektiren işte olimpik halter kaldıranlar ya benzeri ani, hızlı ama çok fazla güç üretmek gereken sporlardaki kişilerin, atletlerin ise genellikle ikinci tip kas lifine sahip olduğu görülmüş. Şimdi bu noktada parantez içinde bir parantez daha açalım. Çünkü soru soruyu doğuruyor. Diyebiliriz ki peki ama bu atletler birinci tip, şimdi diyelim ki koşucular daha fazla birinci tip kas lifine sahip oldukları için mi o konuda daha iyi olmuşlar? Veya o konuya yöneldikleri için mi birinci tip kas lifleri daha fazla artmış? Şimdi bu cevap bu ikisinin ortasında bir yerde. Eğer elit seviyede yarışıyorsanız hangi sporda olursa olsun genetik faktörler bunu kesinlikle etkiliyor. Yani bazı insanların gerçekten 2x diyelim ki kas lifleri çok daha fazla oluyor. Ve bunu genetik yapıyla almış oluyorlar. Bu kişiler bir de antrenman yaparak kendilerini eğittikleri zaman kesinlikle genetik dispozisyonu bundan farklı olan kişilere göre bir avantaj sağlıyorlar. Ama bu demek değildir ki genetik yapımız neyse biz sadece onu yapabiliriz. Böyle bir şey yok. Yapılan araştırmalarda görülüyor ki bu kas liflerinin tipi belli bir oranda değiştirilebiliyor. Özellikle bu 2A dediğimiz kas tipleri, kas lifi tipi iki tarafa da yaklaşabiliyor. Yani bunu birinci tipe yöneltmek için daha uzun süreli, daha düşük de olsa daha uzun süreli kuvvet üretebilmesi için antrenmanlarınızla eğitebiliyorsunuz. Tam tersine 2x'e doğru yaklaşarak, yani kuvvet çıktısını arttırarak kısa zamanda daha fazla kuvvet üretmesini de antrenmanlarla sağlayabiliyorsunuz. Yani cevap dediğim gibi bunun ikisinin arasında bir yerde. Genetik açıdan elit seviyedeki atletlerde kesinlikle bir iki yöne doğru, birinci tipe veya ikinci yöne doğru bir dispozisyon, bir dağılım var. Ama bu demek değildir ki kimse bir konuda iyileşemez. Hayır, kesinlikle iyileşebilir. Sadece limitasyonlarınızı veya iyi olduğunuz alanları kişinin belirleyip bunların üzerine yönelirseniz performans artışı da kesinlikle çok daha randımanlı olacaktır. Peki, bu konuda çok konuştum, atlıyorum. Sınıflandırmadan bahsediyorduk. Konuyu tekrar toparlıyorum. Lif tipine göre de sınıflandırabiliriz dedik. Başka bir yöntem de liflerin yerleşimine göre veya kas liflerinin konumuna göre. Şimdi bunlar ne dedik? Ha, bu arada buna girmeden şundan bahsedeyim. Şimdi her kasın bir başlangıç noktası vardır. Bir de bitiş noktası vardır. Ne dedik? Kaslar eklemleri veya bağlı oldukları kısımları hareket ettiriyorlar dedik ya. Şimdi başlangıç kısmına genellikle neresidir başlangıç diye düşünürseniz medial, vücudun medial kısmına yakın olan bölge kasın başlangıcı olarak adlandırılır. Uzak olan, daha uzak olan bölgede bunun bitimi olarak adlandırılır. Ve kaslar hareket ederken, yani boyları kısaldığı zaman, kasıldığı zaman Bitim noktalarını, bitiş noktalarını başlangıca doğru çekerler. Hareket aslında iki taraflı ama oynak olan kısım genellikle daha uzak, uzak olan kısımdır ve bu yüzden kaslar hareket ederken, boyları kısalırken bitiş noktası başlangıç noktasına doğru yaklaşır ve bağlı olduğu eklem hareket eder. Şimdi bu parantezi kapatıyoruz. Bütün parantezleri kapattım arkadaşlar. Şimdi kas liflerinin yerleşimine göre dedik. Paralel ya da uzunlamasına yerleşim. Bu nedir? A noktasından B noktasına kas lifleri paralel, yani düz bir ip gibi düşünün. Sadece yukarı doğru tek yönde. Bunun ucunda da tendon var. Kasın başlangıç yeri bu, bitiş yeri bu. Tendon burada da kemiğe bağlı. Bunun boyu kısalıyor. Tendonu çekiyor, tendon da kemiği çekiyor ve hareket ettiriyor. Bir yerleşim türü bu. Bazı kaslar bu şekilde yerleşmiş. İkinci yerleşim, bunun avantajı nedir? Hareket kabiliyeti veya hareket alanı diyelim daha geniş, daha uzun. Peki, çapraz yerleşim var. Burada da tendona tek veya çift yönden bağlanabiliyor. Ne demek bu? Tendon bittiği yerde düşünelim. Ne dedik? Uzunlamasında bunlar hep tendonu paralel. Çapraz olduğu zaman bu şekilde ya da hatta şöyle çizim şeklini bakın size. Tendon buysa kas lifleri buna bu şekilde çapraz olarak bağlanabiliyor. Boyları kısaldığı zaman ne yapıyor? Hareket yönü tendonu yukarı çekiyor. Şimdi bu tek taraflı, tek yandan bağlanan, çift yönden bağlanan dediğimiz zaman da ne oluyor? Buradan da çapraz bağlanmış. İki taraftan da, yani boyları kısaldığı zaman hareket yönü iki taraftan oluyor. Zaten mantıken bunu görüyorsunuz. Farkı nedir bunun? İki taraflı olan tek tarafı olana göre daha fazla kuvvet üretebiliyor. Çünkü aynı yere bağlı iki tane halat var diye düşünün. Aynı anda kasıldıkları zaman daha fazla kuvvet üretiyorlar. Peki çapraz yerleşimin düz yerleşime ya da paralel yerleşime göre farkı nedir? Paralel yerleşim dediğimiz kas lifleri böyle. Ucunda tendon var. Bu da kemiğe bağlı. Yine hareket yönü bu yönde. Bunun buna göre farkı nedir? Ne dedik? Bunda hareket alanı daha fazla. Bunda ise üretilebilen güç daha fazla. Şimdi her zaman dengeyi aklınıza getireceksiniz. Enerjide de bu böyle. Kas liflerinde de bu böyle. Her zaman her şeyi kazanamazsınız. Bu ne demek? Vücut her zaman hem yavaş hareket etmeye, hem hızlı hareket etmeye, hem çabuk reaksiyona, hem hızlı reaksiyona, az güç üretimi, çok güç üretimine göre programlandığı için bir kas lifiyle de her şeyi başarmanız mümkün değil. Eğer hareket alanı istiyorsanız o dokular buna göre özelleşmiş. Eğer kuvvet üretimi istiyorsanız bu dokularda diğer çapraz olanlarda ona göre özelleşmiş. Yani daha fazla kuvvet üretebiliyor. Peki. Bir de çoklu veya kompleks yerleşim var. Bu da yine çapraz gibi düşünün ama kas liflerinin yerleşimi çok daha kompleks ve üretebildikleri kuvvet de daha fazla. Bunları çok fazla aklınızda tutmanıza gerek yok. Bunun nedeni Her ne tür olursa olsun kas liflerinin yerleşimi, yapmanız gereken prensip hipertrofi için, kas aktivasyonu, kas lifi aktivasyonu için yapmanız gereken şey aynı. Sadece ben sınıflandırmanın bir parçası olarak bunların da bulunduğundan bahsetmek istedim. Peki, sınıflandırmanın bir yönü de bence role göre veya fonksiyona göre veya harekete göre. Şimdi agonist kaslar, role göre düşünürsek, agonist kas dediğimiz işi yapan kas. Örneğin kolunuzu kaldırıyorsanız işte biceps veya brachialis neyse ön taraftaki kısmı aktive ediyorsanız bu kısma agonist kas deniyor. Yani işi gören, buna İngilizce prime mover, yani ana hareket ettirici de denir. İşi yapan kısım agonist kısım. Bir de bunun tam tersinde olan bir kas var, kas grubu var. Bu da nedir? Antagonist. Bunu hep anlatırız. Ne diyoruz? Kaslar dengeli geliştirilmeli. Çünkü bunlar direği ortada dengede tutan halatlar gibi. Böyle direği düşündüğünüz zaman bir halat buradan bağlı, bir halat buradan bağlı. Eğer herhangi bunlardan birisi kuvvetsiz olursa direkt yatmaya başlıyor. İşte eğrilikler veya duruş bozuklukları veya her neyse ortaya çıkıyor. Bunların dengede durmasını sağlayan iki kasın birbirine göre görevi. Şimdi agonist eğer bu bisepsse agonistin boyu kısaldığı zaman ne yapıyor? Antagonistin boyu uzuyor ki bu direkt bu tarafa yatsın diye. Şimdi peki bunun önemi nedir? Birkaç tane önemi var. Bir, hareketin iki tarafa da yapılabilmesini sağlıyor. Yani sadece agonist kasınız olsa, antagonist tarafta, ters tarafta hiçbir kas olmasa kolunuzu getirdiniz, yer çekimini saymazsanız eğer böyle kalırsınız değil mi? Bir daha geri orijinal pozisyona döndüremezsiniz. O yüzden dengeyi sağlıyorlar. İkincisi, bonus bilgi olarak vereyim bunu. Şimdi hızlı ve çabuk kuvvet üretmeniz gereken durumlarda, patlayıcı egzersizlerde, hızlı reaksiyon vermeniz gereken durumlarda ne oluyor? Agonistin kasılması da çok hızlı oluyor. Şimdi hız aynı zamanda dengesizliği de yanında getirir arkadaşlar. Eklemde olan veya o ortamda bulunan dengesizliği de ortaya çıkartabilir. Kontrolsüz güç, güç değildir dersek, peki bunun kontrolü nerede dersek, agonist patlamasında, agonistin hızlı kuvvet üretmesinde, antagonistte. Yani hızlı bir hareket yaptığınız zaman, işte kolunuzu hızlı kaldırdığınız veya hızlı yumruk attığınız zaman aslında siz sadece agonisti aktive etmiyorsunuz. Antagonisti de aktive ediyorsunuz. Peki nasıl? Agonistin bir yönde olan hareketine antagonist aslında tam tersi tarafa doğru çekerek mani oluyor. Böylelikle eklemin bütünlüğünün, eklemin güvencesinin sağlanmasına yardımcı oluyor. Yani her an öyle düşünün, hem agonisti hem antagonisti aslında belli oranlarda kullanıyorsunuz. Hangisini daha çok kullanmışsanız, diğerinden daha fazla kuvvet ürettirmişseniz Hareket o yöne doğru oluyor. Ona işte o kas grubuna agonist diyoruz. Tam tersi kısımdakine de antagonist diyoruz. Peki. Bir de sinerjist dediğimiz rolüne göre kasları nitelendirebiliriz. Peki bu nedir? Ne dedik? Bir agonist işi yapan, iki antagonist bunun tam tersi fonksiyonu gören, bir de sinerjist, yani bu işin yapılmasında yine eklemin bütünlüğünün sağlanmasının, o eklemin sağa sola veya dışarı doğru kaçmamasını veya hareketin kolaylaştırılmasını sağlayan bir anlamda yardımcı agonist olarak görev gören kas grubu. Yine neredeyse bütün hareketlerde sadece bir tane agonist olmuyor ya da bir tane agonist oluyor ama hareketi yapan bir kas olmuyor. Ona yardımcı olan, o hareketin tamamlamasını sağlayan sinerjist dediğimiz kaslar da devreye giriyor. Peki arkadaşlar, sınıflandırmayı daha bitirmedim. Hala devam ediyorum kasların, yani liflerin sınıflandırılmasını. Şimdi kasların sınıflandırılmasının bir yolu da kasın şekline göre. Burada verebileceğim en güzel örnek rhomboid dediğimiz bu sırtımızda arkada kürek kemiklerinin arasında bulunan kas, aşağı yukarı şekli şuna benziyor. Bu neye benzer? Elmas değil mi? Elmasa benziyor bunun şekli. Şimdi İngilizce'de rhomboid dediğimiz kelime rhombus denen bu şeklin ismi ya da elmas şeklinin, bu dörtgenin ismi. İsmi de oradan geliyor. Şekli buna benzediği için rhomboid denmiş buna. Şekline göre isimlendirilmiş. Peki aksiyona göre ya da yaptığı işe göre kasları sınıflandırmak mümkün. Ekstansör ve fleksör kaslar. Diğer bir eski bölümlerden hatırlayacaksınız. Ekstansör neydi? Uzatan, fleksör neydi? Birbirine yaklaştıran. Bunu kas isimlerinin başında da görebilirsiniz. Peki kasların bulunduğu lokasyona ya da yere göre anterior ya da posterior neydi bu? Önde veya arkada olmaları. Yani bacak kaslarından bahsediyorsak mesela anterior dediğimiz zaman alttaki öndeki kasları, kas gruplarını kastediyoruz. Bunların isimlendirilmesinde bunu kullanabiliyoruz. Posterior dediğimiz zaman da arka tarafa düşen, arka lokasyona düşen kaslardan bahsediyoruz. Peki bağlantı noktasına göre örneğin coracoid process dediğimiz bu scapula'nın ya da kürek kemiğinin üstteki çıkıntılarının olduğu bölgedeki kaslara önüne gelebilen bir kısaltma bu coracoid. Veya subscapular dediğimiz işte yine kürek kemiğinin altında veya üzerinde bulunan kasları da nitelerken bunu kullanabiliriz. Bu yer lokasyon ismini kullanabiliyoruz. Bağlantı ismini her neyse. Peki.
Kasın içerdiği, yanlış yazmışız, kısım sayısına göre. Yani bildiğiniz gibi kaslar farklı noktalardan gelip tek bir tendona birleşip onu da hareket ettirebiliyor. Örneğin biceps veya quadriceps'i verdim ben burada örnek. Biceps demek iki çift kafalı, çift başlı olan demek. Quad bildiğiniz gibi dört demek. Dörtlü kas grubu. Bu da dediğim gibi yani kaç tane kısımdan oluşmuş, o kası oluşturan kaç tane farklı bölüm var. Ona göre de isimlendirebiliriz, sınıflandırabiliriz kasları. Peki bir de aynı veya benzer işi gören kas gruplarının birbirine olan relatif boyutlarına göre. Yani iki tane kas grubu düşünün, farklı kas grubu. Bunlar benzer işleri görüyorlar. Bağlandıkları yer 3 aşağı 5 yukarı aynı veya benzer. Fakat boyutları farklı. Örneğin Maximus, Minimus, bunu glute dediğimiz kalça kasları için düşünebilirsiniz. Glute Maximus, glute Minimus. Dediğim gibi biri daha büyük, biri daha küçük. Bu şekilde isimlendirmek mümkün. Ya bunlardan anlamanızı istediğim kasları sınıflandırmanın çok farklı yolları var. Bunların hiçbiri doğru veya yanlış değil. Kompleks bir organizma olduğu için nereden baktığınıza göre bu sınıflandırma da değişebilir. Peki arkadaşlar, bu bölümü burada bitireceğim. Şu ana kadar özetlemek gerekirse ne anlattık? Kaslara makro düzeyde baktık. Kas liflerine özellikle. Kası tanımladık. Kas nedir? Ne işe yarar? Nasıl çalışır? Bundan bahsettik. Kası oluşturan kas liflerinin tipleri nelerdir? Bunlar ne özellik gösterirler? Birbirlerine göre farkları nelerdir? Bundan bahsettik. Burada önemli bir de bilgi verdik. Ne dedik? Kas liflerinin kendi aralarında birbirlerine dönüşebilmesi veya eğitilebilmesi mümkündür dedik belli bir oranda. Ve son olarak da kasları nasıl sınıflandırabiliriz diye buna bir sürü yönden yaklaştık. Hepsinin doğru olabileceğinden nasıl baktığınıza göre bahsettik. Ve bu konuyu burada bitireceğim ben şimdi. Bir sonraki bölümde de biraz daha içeri, biraz daha derinlemesine gireceğiz. Mikro düzeyde kasın kasılması nasıl oluyor? Bunun içindeki elementler, rol oynayan o küçük faktörler, kısımlar nelerdir? Nasıl çalışıyorlar? Bundan bahsedeceğiz. Özellikle merak edenler için mikro düzeydeki fonksiyonları onlardan bahsedeceğiz ve kas sistemini anlatmaya devam edeceğiz. İlerleyen bölümlerde de tek tek kas kısımlarına, vücuttaki ana kas kısımlarına gireceğiz. İşte deltoidlere veya peklere, göğüs kaslarına ve diğerlerine gireceğiz. Bunlardan bahsedeceğiz, nasıl geliştirilmesi gerektiğinden ve sizin de çalıştırdığınız kişilere verebileceğiniz pratik tavsiyeleri anlatacağız. Herkese iyi sporlar.